Merhaba sevgili arkadaşlar. Sımsıcak Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkes tarafından çok sevilen elmalı tart yapacağız. İsterseniz malzemelerini önce ben size söyleyeyim. iki yüz elli gram tereyağı, iki yumurta, iki yemek kaşığı nişasta, un, kabartma tozu, şekerli vanilya. Ayrıyeten içi için elma, bir tatlı kaşığı tarçın, dört yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, yeterince ceviz, onu da şundan diyorum, ister koyarsınız, ister az veya çok miktarını artırabilirsiniz. Üzerine de pudra şekeri. Un için de henüz kesin size bir şey demiyorum. beş bardak un aldım su bardağıyla. Kullanacağım. Kullandıktan sonra elma adedini de rendeleyip e, tatlısını hazırladığım zaman söyleyeceğim. İsterseniz buyurun başlayalım. Önce elmalarımızı hazırlayalım. Elmalarımızı rendeleyelim. Evet arkadaşlar, şu an elmalarını yapalım. Önce bir çorba kaşığı tepeleme dolu tereyağımızı tavamıza aldık. Şekerimizi koyuyoruz. Biraz yağımızın içinde hafif eritelim. Böyle çok daha güzel oluyor. Şekeri az bir şeye karamelize etmek yağında daha bir lezzet veriyor. Şimdi elmalarımızı atalım. Hemen sertleşti arkadaşlar. Biraz sonra ısınınca o kendini koyuverecek. Topladı şeker kendini. Sakın böyle toplandığı zaman elmalarımız hemen hemen pişti. Tarçınını koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı.
Tarçını da koyunca o kadar güzel bir koku kaplıyor ki bu tarçın da mis gibi kokuyor. Şimdi bu aşamada ister ceviz koyarsınız, ister fındık koyarsınız veya hiç koymazsın veya ikisini bir koyarsınız. O tercih size ait. Nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Ben şimdi altını kapatıp cevizini koyacağım. Ceviz de cevizi de şu kadar. Size şöyle bakayım. bir, iki, üç, dört kaşık da cevizini attım içine. Tamam, şimdi bunu bir tabağa alalım. Soğusun. Şimdi soğusun elmamız. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önce yağımızı koyuyoruz. iki yüz elli gram. iki yüz elli gram yağımız var. Bunun üstüne unumuzu koyuyoruz. Tabii bunu dikkat ederek orantılı. Hani ben dört bardak aldım ama hemen öyle şey yapmayalım. Ama en az bir üç buçuk bardak alır. Şöyle bir fiske de tuz atalım. Lezzetli gelsin. Şimdi arkadaşlar unumuz, yağımız soğuk. Yani dolaptan çıkarttım. Onun içinde bunu bir taneleyelim şöyle. Fazla ısınmadan. Ben şu unu da koyayım. üç su bardağı un oldu benim bardaklarımda. Bunları şöyle taneleyeceğiz.
Evet. Unun içinde yağ hemen hemen tanelendi. Kimisi hani bunu şeyle e, mutfak robotunda da yapıyorlar. Soğuk yağ atıp unla. Ama ben yıllardır böyle alışmışım. Bu şekilde. Hatta bazen de bıçakla kıya kıya unun içinde yapıyorum. Hemen hemen oldu. Şimdi yoğuracağız. Şu an üç bardak un kullandım. Koyabilirim de. Şimdi nişastasını koyuyorum. Yumurtayı alalım. Bununla bir yoğuralım. Ondan sonra kabartma tozunu alırız. Vanilyamızı koyduk. Kabartma tozumuz bir paket. Şimdi bunlarla bir harmanlayalım. Hamur güzelleşiyor. Pudra şekerini de atalım. Tamam. Şimdi bunu toplayacağız artık. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkartalım. Bunu biraz bir parça alalım. Şöyle. Aman ben de ortadan alıyorum yani. Şöyle buzdolabına koyalım. Bu parçayı buzdolabına koyalım ki üstüne donsun. Şimdi bunu da borcamımıza göre hazırlayacağız arkadaşlar. Bunun için şuraya bir yağlı kağıt koyuyoruz. Çünkü yapışmasın. Şuraya da. Şimdi biz bunu yavaş yavaş açacağız. Hı, çok da güzel açılıyor. Güzel oluyor. Şimdi şöyle bir kenarlarını düzeltelim. Tekrar devam edelim.
Şimdi olmuş. Gayet güzel. Hadi bakalım. Ya Allah, ya Bismillah. İnşallah olmuş mu? Olmuş. Fazla açmamıza gerek yok. Şunları da kenarlarına koyalım. Şunları alalım. Çok güzel bir hamur oldu. Elmalarımız soğumuş. Hamurlarımızı da çıkarttık buzluktan ama soğumamış, rendeleyemeyeceğiz. Onun yerine gelişigüzel süsler gibi üstüne dökeceğiz. Şimdi ben e, buna tartımıza çatalla bak delik açıyorum, görüyorsunuz. Kabarmasın. Aslında bunun içine fasulye nohut koyup <laughs> önceden ısıtmalı ama gerek yok. Biz böyle çabuk olan tartları daha çok seviyoruz. Tamam. Şimdi cevizli, karamelize olmuş elmamızı güzelce yayacağız. Dikkat edin. Çok güzel oldu. Şimdi hamurumuz buzlukta donmadı. Ben de onlara bir şekil verdim. Sizinle birlikte onu yapacağız. O şekli. Olmayan yerlere ceviz koyacağız. Fındık da koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa Antep fıstığı da koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Bizimkiler bayılacak şimdi. Ceviz de çok severler. O cevizli diye. Şimdi tartımızı yüz seksen derece alt üst ayarda fırına koyuyoruz. Tahminen otuz otuz beş dakikada pişer inşallah. Evet arkadaşlar, tartımız çok güzel pişmiş. Çıkartalım. Pudra şekerini de ekelim. Harika kızarmış. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel oldu. Çok nefis oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyır kıyır. Kıyır kıyır. Oh. Oh. Bir çatal alayım. Ne kadar güzel. Şuraya baksana. Çok güzel. Bak şimdi. Nasıl kıyır? Nasıl? Çok güzel. O kadar güzel ki. Çok çok güzel. Harika pişmiş. Altı da üstü de tam kırk dakikada pişti benim fırınımda. Bilmiyorum sizinki ne zaman ne kadar dakikada pişer ama hakikaten çok güzel oldu. Sizin de yapmanızı isterim. Videomu beğendiyseniz bana abone olabilir, bildirimleri açıp videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.